Yazarlarla metinlerini konuşmaya devam ediyoruz. Yol ve zamanı konuşmak istedik sizinle de. Ben sözü fazla uzatmadan hemen aslında size bırakmak istiyorum. Yol ve Zaman nasıl bir metin? Neler söylemek istersiniz okura?
Şimdi ben şuna inanıyorum. Hepimiz içimizde hayata dair bir boşluk taşıyoruz. Yani bu herkesin kendi meşrebince, kendi aldığı eğitim, kültür düzeyiyle ilgili bir şey ama bizde kökensel olarak hayatı hayat olarak yeniden kurmak gibi bir istek var, bir özlem var.
Hı.
Bunu nasıl yapıyoruz? Mesela masal dinliyoruz çocukken. Mesela mitolojiler vardı eskiden. Ee, mesela son yüzyılda roman ve sinema bunu yapıyor. Yaptığımız şey şu, e, bu içimizdeki boşluğu bir hayat fikriyle doldurup sonra bunu hayata önermek gibi bir durumda kalıyoruz.
Hı.
Yani aslında hayatı hayat olarak yeniden üretiyoruz.
Doğru.
Ee, bu çok içsel bir şey ve çok e, aslında ihtiyacımız olan bir şey. Çünkü hayat fikri, e, bir hayat fikrine sahip olmak hepimizin ihtiyacı olan bir şey. Ama ben kendi kitabımla ilgili şunu söyleyebilirim. Edebiyattan ya da sinemadan e, ayıran şey, ben bir yaratıcılık ya da kurgu üzerine değil, daha çok gerçeklikle sınanan bir metin yazmak istedim. Yani benim hayata önerdiğim hayat gerçek hayatla ne kadar örtüşecek? Yani bir hakikilik problemi etrafında kurmaya çalıştım metni. Ama tabii sanat, e, özelde edebiyat ve roman biraz daha yaratıcılık ve kurguya, yani bir hikaye anlatmaya odaklanır. Biz buna bir hayat deriz, hayat fikri deriz. Belki birkaç saat sonra unuturuz belki ama e, o bize bir hayat fikri verir. Ama tabii bir hakikilik problemi var. İnsanların ilk gününden beri bir hakikilik problemi var. Ben biraz ona yaklaşmaya çalıştım. Yol ve Zaman otuz altı tane başlıktan e, oluşan bir deneme kitabı. İşte e, yalnızlık gibi, e, yas gibi, e, akıl gibi, arzu gibi temel kavramları otuz altı kısa sayılabilecek başlıkta inceleyen e, kısa metinlerden oluşuyor. Ama dediğim gibi toplamda benim yapmaya çalıştığım şey, yani yazarken, kitabı bitirirken yapmaya çalıştığım şey, bütün bu yazdıklarımın toplamda hem bana hem okuyucuya bir hayat fikri vermesi ve bunu gerçeklikle sınayabilecek bir değere kavuşması açıkçası.
Yani aslında çatıda sizin bir ana temanız var. Siz hayatı sorgulayıp tekrar tekrar onu bir anlamda kendi içerisinden, metinler içerisinden tekrar doğurmak ve kendimi ve okuyanları sorgulamak istiyorum. Bir tartışma ortamı açmak istiyorum diyorsunuz.
Doğru. Doğrudur.
Peki bu otuz altı metin tam olarak ne kadarlık bir sürede oluşturuldu?
Doğrudur.
Ne kadarlık bir çalışmanın ürünü? Onu da sormak isterim.
Yani Aşağı yukarı yani yazım süreci bir sekiz ay kadar falan sürdü.
Hı hı. Ama bunun bir düşünme süreci çok daha uzundur eminim.
Ama tabii tabii çok daha çok daha uzun bir düşünme e, süreci var ama hani e, metine dönüşme, yayına hazır hale gelme süreci sekiz ay civarında sürdü diyebilirim.
Çok teşekkür ederim Koçer Bey. Yol ve Zaman Lis tarafından yayımlandı. Ben de okurunu bulmasını dilerim.
Evet.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.